Lan kardeşler!
Kardeşler. Evet arkadaşlar, giriş yüksek oldu.
Arkadaşlar.
Özür dilerim. Özlediniz mi Kaplan kardeşliği? Bunun gücünü unutmayın. Abone olun. Abone olan herkesin yorumuna kalp atacağım. Ve hangi oyuncuyu daha çok seviyorsunuz yorumlarda bekliyorum.
Abi Messi.
Siz de Kaplan ailesine katılıp büyük bir kaplan olun. Huu! Evet.
Evet, futbola gidiyoruz.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben hiç futbol oynayamıyorum. Benim hiç futbolla alakam yok.
Evet.
Oynarsam ancak en iyi karakterlerini bir söylesin. Ben hiç karakterleri.
Evet arkadaşlar.
Aa, Türk takımı al.
Aa, Türk takım için bayağı bir GP lazım.
Türk takımı.
Şimdi arkadaşlar size takımımı göstereceğim.
Takımı neymiş? Barcelona mı acaba?
Hayır. Arkadaşlar size çok önemli bir unsur söylemek istiyorum. Evet, bu oyuncular şey. Evet, 61.
Arkadaşlar e-futbolun
Bu arada Türk oyuncular yok arkadaşlar maalesef. 1 Eylül'de geldi ama takım size bir göz gezdirmek istiyorum. Böyle hedefler var. Arkadaşlar yandakini göstereceğim. Devam et diyelim. Böyle alabiliyorsunuz. Hem ben paramı Ronaldo'ya, Neymar'a falan biriktiriyorum. GP ile. Evet arkadaşlar, görevlerden maalesef e-futbol olmuyor.
GP G.
Bu nasıl bir şey göstereyim. 900 e-futbol parasına Milan'ın fullünü alıyorsun.
Hadi abi bir maç yapalım. İzleyicilerimiz daha iyi anlar e-futbolu.
Evet.
2023'tü değil mi bu? O PES değil miydi?
Sürüm. PES'ti de arkadaşlar. Ben girmeden önce hepsinin ödülüne bakıyorum genelde. Bu değildi, yok, biz ortadakinde oynuyoruz.
Niye?
Reze. O bizim gücümüz daha güç. İlk defa böyle bir takım buldum. Evet arkadaşlar. Takımımız böyle.
Abi.
Deplasman oynuyoruz.
Deplas.
Ayar. Biz sarılarız. Zaten görüntüsünden de anlayacağınız kadarıyla.
Hocam faul yok. Evet.
Evet, evet.
Son hata. Hadi. Hayır.
Arkadaşlar kaleci Roberto Firmino var.
Kaleci. Roberto Firmino mu? Hani nerede? Ha, Roberto Firmino.
Şurada. Evet arkadaşlar, dün çıkardık.
Seninmiş.
Şık bir pas. Araya gönder, araya gönder. Pas. Şut. Evet, gol arkadaşlar.
Gol.
Gol.
Evet, 1-0.
Falso vurmayı bilmeyeniniz de vardır. Diksel oynuyoruz.
O verdi.
Bir falso.
Oradan kesin. Oradan kesin girerdi abi.
Evet arkadaşlar.
Ha, oradaymış. Çıkmadı mı? Ha, çıkmış.
Taçmış. Şöyle içeri soku. Çekelim şöyle arkadaşlar. Şöyle bir falso deneyelim.
Hayır, olmadı.
Oyuncu.
Dango.
Online maç da yapacağız arkadaşlar.
Manata.
Direkt gönder pası. Hayır, olmadı. Evet, 2. Arkadaşlar bu arada hangi oyunları istiyorsunuz yorumlara yazın. Ve hangi futbolcuyu daha çok seviyorsunuz? Yorumlara yazın. Açtık ortayı.
Oo.
Oradan bir vur Noes.
Arkadaşlar ben hep merak ettim. Hani tek vuruş oynuyor, tek vuruş var.
Bir.
Merak ettim. Peki.
Yavaş bir şut. Arkadaşlar bugün gol yememeye çalışacağız. Evet. Şöyle bir falso. Nuez, Nuez, Nuez.
Nuez.
Çekti Nuez.
Aa.
Hayır.
Şeyde oyun oynarken görmüştük abi, Nuez mi var diye demiştik.
Evet. Evet arkadaşlar, DLS'den bahsediyor. İnternetsiz oyun oldu mu DLS. Arkadaşlar sence tabletimde neler var, çekelim mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Bu aşağıdan hemen abone olup like atmayı unutmayın. Tek isteğim bu. Kap 9 gündür yoktuk. Özlemişsinizdir umarım. Aşırtma vur. Tam köşeye arkadaşlar.
Gol.
Güzel bir şut.
Temiz, temiz.
Temiz bir şut. Roberto Firmino.
Hayatımda ilk defa.
Online maç da atacağız. Ben hep online hiç atmam. Ödüllülerden atarım hep.
Hadi ikinci gol arda arda yapalım. Şut, gol.
Gol arkadaşlar, gol. Yine bir gol.
Gol. Hayır. İkinci.
Nuez direkt alır. Yine aldık arkadaşlar. Arkadaşlar şu köşeye alacağım. Ne yapıyor diyenler olabilir. Şuraya doğru bir falso vuracağım.
Gol girir.
Of arkadaşlar.
Ama
Çok yanlış diyorlar.
Arkadaşlar bunda da gol girecek.
Hadi şut. Gol.
Arkadaşlar ard arda 3 gol.
3 karar. 4 olduk.
Oy kaç.
Abi hadi 6 da gelsin.
Dakikalar 57.
6 gelsin sana helal diyeceğim.
Gelmez mi? Araya geç. Roberto Firmino. Kaldır. Tam köşeye arkadaşlar, tertemiz.
6.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Güzel bir gol. Yeniyoruz. 7. golde gelir maçın içinde. Bak gelir, gelir diyorum. 7. golde gelir. Hayır be. Evet arkadaşlar, sence içeri bir pas. Şut arkadaşlar.
Gol.
7. golde attık arkadaşlar.
Gol sevinç.
Amatör oyun için böyle bir şey arkadaşlar.
Gol sevinç.
Gol. 7-0. Maç içinde 10-0 olabilir. Arkadaşlar. Aşırtalım.
Gol.
Tabii ki arkadaşlar.
8-0.
8-0 dakika başı dakika başı.
8-0.
Gol 1, gol 1, gol 1.
A 81'lik atmış.
Evet arkadaşlar, böyle bir şey. Kaç kere gol attık bakın.
Böyle bir şey yok. Sanki dünyanın...
Video içinde 8 gol. Daha amatör ligi işte böyle bir lig. Hep aynı hata arkadaşlar.
Evet. Of. Pas.
Ara pası arkadaşlar.
Pas.
Yanılttık.
Pas.
Şut.
Şut. Gol.
Evet arkadaşlar.
9-0. Bir de 10-0 yaparız.
Şu 10. golü atayım uzaktan.
Hadi abi 10-0 yaparız. Uzaktan atma, yakından at onu da.
Evet arkadaşlar. Thiago Sanata.
10. golümüz geliyor.
Aşırtma.
Hayır.
Hayır arkadaşlar o.
Korner.
Arkadaşlar çok güzel çıkardı ama kimse bize bir şey yapamaz.
Deplasman.
Alırsınız o topu. Üstten top gönder. Araya geç. Hayır arkadaşlar. Roberto Firmino. Maalesef.
Oy, adam fake attık.
Evet arkadaşlar. Şu çek. İçeri sokulacaktım ya. Evet. Alırsın.
Üstten şık bir pas. Arayı gönder, bir vur. Hayır, kaleci tuttu.
Hayır. Keşke gol olsaydı.
Evet arkadaşlar. Buradan bir plase.
Tribünler ayakta.
Hayır.
Yenersiniz diyor.
Vur bir gol.
10-0.
10-0 90 94 artı 6. Evet arkadaşlar.
Herhalde oynuyorsa yani.
Değil, YZ yani. Şimdi online maça gireceğiz birazdan.
Yapay zeka. Yapay zeka kolaymış.
10-0 arkadaşlar, görüyorsunuz. 10-0 alırız.
Abi buna yenilenler var mıdır?
Şimdi online'a hazır mıyız arkadaşlar?
Sen şimdi en kolay.
Evet. Online'a hazırız. Şimdi online'a hazırız. Evet, formaları yöntemini seçtireceğiz. Online karşı karşıya. <coughs> İnşallah hızlı biri. Ay hızlı diyorum. Güçlü biri gelmez. Başlıyoruz. Bakın bu arkadaşlar.
Barcelona.
Barcelona.
Abi bak bir şey bak.
Arkadaşlar Mehmet'in formayı seçecek.
Bir şey bak bu
İç saha biz buyuz. Hangi forma?
kötülerin.
Yok bizim.
Bizim forma şu olsun.
Deplasman onlarınki.
Kötü. Onlarınki kötü olsun.
Bu da güzel bir forma.
Beğenmiyorum. O formayı ben hiç beğenmiyorum.
Ben de beğeniyorum.
O yüzden onu seçtim.
Evet arkadaşlar, maça başlayalım. Evet arkadaşlar, başladık.
Arkadaşlar.
<clears throat> İnşallah alırız arkadaşlar.
Eğer dikkat et, karıştırma formaları.
Kaleciye geldi o pas.
O bizim kaleci.
Evet arkadaşlar. Jaguan Kiriç benim ilk oyuncularımdan.
Joaquin Kirit.
Hayır. Evet arkadaşlar.
Hayır, gol olmaz, gol olmayacak, gol olmayacak.
No. Aferin Ter Stegen.
Terste gel.
Adamımsın Ter Stegen. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar kolay dedik, 1400'lüktü. Evet arkadaşlar. Koşalım hemen. Hayır.
Evet. Aban abana bildiğin kadar. Hayır. Hayır arkadaşlar. Gol olmayacak o. Arkadaşlar yedik golü.
Hadi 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 hadi. Hayır.
Arkadaşlar yedik, güçsüz ama nasıl yedik anlamadım.
Yok sıkıntı.
Suarez yap, bakacağız bir çaresine.
Aban abanabildi.
Evet arkadaşlar.
Üstümüzden geçti.
Topu aldık. Çifte baskı. Arkadaşlar adam çok iyi oynuyor. Alamıyoruz ki topu arkadaşlar.
İnşallah bir faul yaparlar. Penaltıda da gol atarız.
Alamıyoruz ki topu arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar 1-0 yenildiğimize şaşıyorum şu an.
Ben de.
Cidden arkadaşlar. 1-0 nasıl yeniliriz?
Deminki maç 10-0 yendik. Şimdiki maç 1-0 yeniliyoruz.
Adamlar çok taktiksel oynuyorlar.
Biz bu kadar taktiksel değiliz.
Biz topu alamıyoruz ki taktiksel oynayalım.
Alsak aslında.
Evet, pas bile veremiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Evet arkadaşlar, işte bunun gibi mesela pas veremiyoruz.
Haydi faul.
Araya gönder Roberto Firmino. Firmino.
Hayır. Kalecisine niye veriyorsun?
Vermedim ki, aldı.
Hayır sen suç çekme de şey verdik. Karşı takım kalecisine verdi.
Evet arkadaşlar.
Pası.
Araya gönderdim.
Gerekirse faul yap.
Hayır, nasıl olmadı o? Evet arkadaşlar.
Tribünler destekleyeyim misin?
Thiago sana. Arkadaşlar biz daha iyiyiz ama 1-0 yeniyor.
Bence bu formayı giydirdiğim için oldu hepsi.
Arkadaşlar. İlk yarı bitti. Var kazanmakta. Direkt onu aldım. Taktiksel oyna. Ara pası. Pas. Ayağından çok açtın. Ayağınızdan çok açıyorsunuz. Paslar bile düzgün değil, değil mi arkadaşlar?
Evet. Gördünüz arkadaşlar, pas bile geçmiyor. Pas bile geçmiyor arkadaşlar. Anladıysanız. Aa, bir gol daha. Arkadaşlar ne oluyor anlamadım. Yani şimdi gelse diyorum. Gelmiyor pas.
Sırf o formayı sevmedim diye hepsi.
Evet arkadaşlar. Niye o kadar geriye attık? Biraz pası sert basacağım. Bakın pas bile geçmiyor arkadaşlar. Yani çok iyi oynuyor. Evet arkadaşlar.
İkinci yarım bitti.
Yok. Evet arkadaşlar. Ter Stegen. Aban. Firmino vur kafalı. Bir gol atalım. Maalesef kaybettik. Adamlar çok iyi oynuyor. Oyuncuların kötü olmasına rağmen. Ve bizim oyuncular çok yavaş. Hemen kaptırıyorlar topu. Defansta herkes şu an. Yani arkadaşlar böyle pas da geçmiyor. Pas da vermiyorlar. Topu da alamıyorlar. Bizim takım. Kaldırın şu topu. Evet arkadaşlar. Bakın arkadaşlar geçmiyor top. Anlayacağınız kadarıyla. Topu da alamıyoruz. Topu da alamıyoruz. Bakın mesela.
Şimdi bu neydi arkadaşlar? Kaybettik. Nedenini açıklayayım. Nedenini açıklayayım arkadaşlar. Kaybettik yani. Son dakikada 2 gol atan hiç görmedim. PES'te. Kaybettik. Olsun. Kaybetmek de var, kazanmak da var. Adam şey yaptı, çok iyi oynadı. Ve videomuz bu kadar. Ne olur abone olup like atmayı unutmayın. Ve Kaplan ailesine kat.